Seçimlere kadar evlenirsiniz inşallah.
Bilmiyorum. Daha tarih konuşmadık. Belki yaza.
Uzatmayın oğlum. İş soğumasın. Sıcağı sıcağına basın imzayı gitsin.
Acelemiz var, acelemiz.
Balayına öyle yurt dışına falan gitmek de yok. Göz önünde olun. Şöyle kameraların bol olduğu yerlere. <laughs> Güney sahillerimize falan gidin.
Artık gizlemiyor bile. Açık açık söylüyor.
Saklayacak değilim. Kenan benim yeğenim. Öyle değil mi Kenan?
Hı hı.
Bir düğünle kalmazsın sen de. Haftalarca gündemde kalırsın. Reklamın olur. Albüm satışın artar.
Ee, Leyla Hanım, babanız arıyor.
Ah, teşekkür ederim. Babacığım. Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Ne oldu?
Ne?
Ne oldu Leyla?
Hayırdır inşallah?
Tamam, hemen geliyorum baba. Hemen.
Leyla.
A- annem kalp krizi geçirmiş. Yoğun bakımdaymış.
Hay Allah.
Benim gitmem lazım Cemil, çabuk.
Tamam. Bu halde yalnız gidemezsin. Bırakmam seni. Ben de geliyorum.
Tamam, çabuk ol, hazırlanalım.
Panik yapma, sakin ol. Ben biletlerimizi ayarlıyorum.
Genç kadın. Yazık.
Baba lütfen. Ee, merhaba, ben Cemil Paşazade. İstanbul'dan İzmir'e iki saat sonra uçak var mı? Tamam.
Allah yardımcısı olsun.
Gülay, hadi kızım götür şunu Lamia'ya.
Vallahi çok güzel. Ben beğendim.
Aman neyse. Bu çok önemliydi.
Yemeğini getirdim.
Sağ ol Gülay. Zahmet oldu.
Yedireyim mi?
Yok, ben yerim, teşekkür ederim.
Nasıl üst üste geldi görüyor musun? Leyla Hanım'ın annesi de yoğun bakımdaymış.
Aa,
Kadıncağızın hamile haliyle yüreğine iniyordu. Cemil Bey'le apar topar gittiler hastaneye.
Leyla Hanım gitti mi?
Gitti tabii. Ya haberi alınca fırlamış gitmiş. Ne yapsın annesi?
Hay Allah, yazık. Bak çok üzüldüm şimdi.
Hayat. Neyse sen yedikten sonra seslen, gelip tepsini alayım, tamam?
Tamam, sağ ol. Yazık Leyla Hanım'a. Kim bilir nasıl üzülmüştür.
Cavidan?
Sen aşağı kapıyı hiç kapatmaz mısın? Yoksa birini mi bekliyordun? Onun için mi aralık bıraktın?
Sürpriz yapacağını biliyordum. Gel.
Kimseye haber vermedim. Münir amcaya bile. Burada seninle yalnız olmak istiyorum.